Bu bünyeye haysiyetli bir çay verin bakalım.
Çay kolay da Yunus. Pembe gene vermemiş sultana. He?
Pembe Avrupa Birliği'nden bile zorlu çıktı. Bırak kızı vermeyi, müzakere tarihi bile vermez be. İnadım inat, popom iki kanat.
Heh, Pembenin kriterleri Avrupa Birliği kriterlerinden bile zor Yunus Baba. Bir kere damat adayının bol parası olacak.
Villası olacak, kapısında limuzini olacak. Olacak oğlu olacak.
Yanlışım varsa düzelt Yunus Baba ama Pembe Sultan'ı vermedi diye şimdi sen de bana Fatoş'u vermezsin değil mi?
Aa, abi de Selim için dersiniz. Gördünüz mü daha leblebi demeden nepi anlıyor. Aferin lan Selim, doğru anlamışsın.
Baba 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 baba.
Ne oldu oğlum?
Ferhat abi intihar ediyor baba.
Ne diyorsun oğlum?
Şurada İnşaatta baba.
Ne diyorsun lan sen?
Koşun, koşun şipşak.
Atlama! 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 Atlama orada dur! Atlama! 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 Aman kardeşim atlama! Atlama! Atlama!
Ferhat oğlum!
Atlama!
Ferhat oğlum! Sakın bir delilik yapma evladım.
Vazgeç Ferhat.
Yapma be Ferhat.
Şahane bir iş aldık Ferhat. Gidip gelelim sonra intihar edersin.
Ne diyorsun lan?
Para yapıyorum Yunus Baba. Vazgeçsin diye.
Hadi lan salak.
Pembeyi çağırın bana.
Ferhat oğlum yapma, dinle
Pembe gelmezse atacağım kendimi.
Kara gözü çingene aşık oldum ah sana. Seni çok seviyorum inan.
Ala ala Menekşe ala.
Ama ne var be, ne bağırırsın?
Ferhat abim kendini intihar ediyor.
Ne?
İntihar mı?
Allah toprak başıma. Oğlum ne diyorsun sen?
Şurada postanenin oradaki inşaatta.
Koş ana koş!
Allah'ım sen torunumu koru ya Rabbim. İlla bir can alacaksan onun yerine benim canımı al ya Rabbim.
Koş koş ana koşun!
Menekşe Fatoş. Nereye koşarsınız kız böyle bir?
Sultan abi. Sultan abla. Ferhat abim kendini intihar ediyor.
Şuradaki inşaattaymış be. Koş. Haydi haydi.
Ah be Ferhat'ım. Ah be oğlum. Niye yaparsın böyle bir işi?
Üzülme Yunus. Vazgeçeceğiz inşallah.
Ferhat! Atla aşağı. Korkma oğlum, bir şey olmaz. Azıcık ölürsün inceden.
Atla abi atlasana
Atla lan aşağı.
Ne diyor lan bir şerefsiz?
Yanlışım varsa düzeltin ama galiba beni bir güzel dövün diyor.
Tamam o zaman isteğini yerine getirelim.
Gel buraya.
Gel lan buraya.
Yürü.
Yunus kaç lan Nuri.
Abi. Abi ne oldu be?
Telaş yapmayın. Allah'tan umut kesilmez.
Ya Ferhat! Abi! Ferhat kıyma kendine kurban oldum ne olur.
Sultanım. Şahanem.
Yapma Ferhat etme be. Bizi elimiz böğrümüzde bırakma be.
Abi be gel vazgeç. Ya Ferhat! Ya nasıl yaparsın bunu bana? Hiç mi sevmezsin beni? Ya ben ne olacağım? Yapma ne olur Ferhat.
Seni canımdan çok severim Sultan. Sana kavuşmak için canımı iste, canımı feda ederim.
Ya beni çok seviyorsan in o zaman aşağı.
Olmaz Sultan. Anan gelmeden bu iş çözülmez.
Ne oluyor ya? Dağılın ya. Dağılın. Ne oluyor? Ne oluyor Yunus?
Canımın parçası canımı terk etmek ister komiserim.
Ferhat intihar etmek için inşaatın tepesine çıkmış komiserim.
Anam yüzünden. Beni vermediğine canına kıymak ister Ferhat'ım.
Ferhat! Evladım! Yapma sakın! Bak genç adamsın. Mahallenin en sevilen insanısın. Yakışıyor mu lan sana?
Ferhat! Kurban olayım atlamam. Beni sevdiğini göster. Vazgeç bu işten Ferhat.
Ferhat! Evladım! Yapma! Komiser babanı dinle, in aşağı.
Komiserim! Pembe abla senin yanında söz vermedi mi? Sultanı Ferhat'a vereceğim demedi mi?
Dedi.
Şimdi vazgeçmiş. Sevenlerin kavuşmasına izin vermez. Pembe abla gelip kızını veriyorum demezse atarım vallahi kendimi. Atarım.
Ferhat'ım evladım yapma.
Yapma ya. Ferhat!
Atıyorum kendimi.
Ben gidip Pembe'yi getireceğim. Sakın bir çılgınlık yapma ben gelene kadar.
Komiserim biz de gelelim.
Kız Ayşe, bak bakalım hangi bu kapıyı kırmaya çalışır.
Geldim.
Annen evde mi kızım?
Evde polis amca.
İyi. Muharrem.
Efendim.
Geç yolu göster.
Tamam. Buyurun.
Merhabalar.
Hoş geldiniz komiserim.
Hoş bulduk.
Buyurun, hayırdır komiserim?
Kötü bir şey mi oldu komiserim?
Maalesef kötü bir şey oldu. Pembe Hanım Sultan'ı Ferhat'a vermekten vazgeçince Ferhat da intihara kalkışmış.
Ne?
Ne olmuş? Ölmüş mü bari?
Tövbe ya Rabbim ya.
Pembe, ben sana ne diyeyim bilmem ki.
Aman Baba dur.
Dinleyin beni.
Ferhat Pembe gelip Sultan'ı vereceğini söylemezse atarım kendimi diyor.
İnanma sen o piç kurusuna komiserim. Numara yapar. Aklınca beni oyuna getirecek. Atlamaz o, atlamaz. Abi atlasa.
Atlayacağım. Pembe abla gelmezse atlayacağım.
Ferhat, ne olursun gel vazgeç. Sana bir şey olursa ben de yaşayamam Ferhat.
Pembe. Hasta oldum diye benim için üzüldün. Genç bir delikanlı canına kıyacak. Üzülmüyor musun ya?
Numara yapar derim be komiserim. Sen beni dinlemez misin?
Pembe, senin gibi evlat olmaz olsun be.
Pembe, sen barış yemeğinde bana söz vermedin mi? Ferhat'la Sultan'ı evlendireceğim demedin mi?
Dedim. Ama dedim ama komiserim senin kalbin kırılmasın diye. Yoksa kusura bakma. Tek sen istedin diye ben kızımı ellerimle ateşe atamam ha.
Pembe, delirtme beni. Gidelim indirelim şu Ferhat'ı.
Ben diyeceğimi dedim komiserim. Bak ben oraya gideceğimi otururum evimde televizyonumu seyrederim daha iyi ha. Baba ver şu komandoyu.
Ne yapacağız? Ne bileyim ben.
Ay ıyarı değil be baba, komandoyu ver. Ay komiserim bunadı, bilsen ne çekiyorum bundan.
Tamam.
Sevgili seyirciler, bültenimize bir intihar haberiyle devam ediyoruz.
Pembe abla gelmezse intihar edeceğim. Atacağım kendimi.
Ama be doğru galiba.
Pembe abla gelecekse gelsin. Yoksa atacağım kendimi.
Ay kıyacak kendine çocuk şipşak. Of Pembe abla ya. Of nerede kaldı bu ya?
Yok anam yok. Bu oğlan kafayı yemiş herhalde. Atacak kendini maazallah.
Biz ne diyoruz deminden beri?
Bir gidelim de görelim bakalım ne yapacakmış.
Hadi.
Hadi yürü komiserim.
Hadi hadi.
Aman al şu komandoyu baba.
Ver.
Üf iş çıktı başıma gene.
Hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Geç şöyle geç.
Yol aç.
Kurban olayım ana, indir Ferhat'ı oradan ne olur.
Dur be çekiştirme dur tamam be dur tamam.
Ver şunu bana. Al bakalım konuş.
Nereye konuşacağım komiserim?
Yahu parmağını bas şuraya. Tamam hadi.
Ferhat!
Heh.
Dinliyorum Pembe abla.
İyi aferin dinle. Atla aşağı.
Allah Allah, ne diyorsun sen ya? Aa, atla dedin mi adama?
Atlama oğlum.
Allah Allah!
Atlama. Sen gel ananı dinleyin aşağı hadi.
Ya evlendireceğini söylesene adama.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Ferhat! Dur atlama oğlum. Ben seni evlendiririm ha. Ulan sultan şart mıdır be? Ben sana ne sultanlar bulacağım söz ulan. 40 gün 40 gece düğün yapacağım ulan sana.
Pembe.
Tamam be kızmayın ha.
Ha.
Tamam ulan. Sultanla görüşmene izin veriyorum. Vereceğim.
Bakın Ferhat'a bir şey olursa ben de arkasından kendimi aşağı atarım. Haberin olsun.
Aman be kız. Allah korusun. Yapma öyle şey. Tamam. İn aşağı. Söz. Evlenmenize izin veriyorum.
Tamam iniyorum.
Yaşa
Allah belanı.
Ferhat'ım.
Şahanem.
Hepinize geçmiş olsun çocuklar.
Alçak herif, bana bunu nasıl yaparsın? Sana bir şey olsaydı sana ne yapardın beni? Ne yapardın?
Ya Şahanem ne yapayım? Mecburdum bu numarayı yapmaya. Başka türlü anan seni bana vermeye yanaşmazdı.
Artık kız istemeye istemeye gitmeyeceksiniz. Duydunuz. Pembe kızı verdi. Yarın sabah direkt nikah kıyacaksınız.
Hangi kameradayız?
İkisi de.
Bunda mıdır?
İkisi de.
Şimdi ben sultanın anası olurum. Adım Pembe'dir. Her gün şurada bir köşe vardır, orada çiçek satarım. Çekiyor musun oğlum? Çiçeklerimiz kalitelidir. Hepinizi oraya beklerim ha.
Ay, ne bu?
Hangi televizyonda çıkacaktır?
Show TV.
Şurada. Ulan çekil, kapanış yapacağım bir.
Aman be.
Be Show TV'dir, iyidir, Show TV'dir, iyidir ha. Bekleriz oraya.